Meclis üyesi arkadaşlarım ve çok değerli Didim halkı, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Ercan Atasoy'a geçen hafta yapılan menfur saldırıyı protesto etmek, lanetlemek üzere burada bulunuyoruz. Arkadaşlar, aylardır yapılan bazı sistematik hareketleri bizler de izliyoruz, takip ediyoruz. Artık Didim buna yeter diyor. Yeter artık diyor. İnsanlar, bu belediye yönetimi buraya iş yapmak üzere, hizmet yapmak üzere geldi. Bu hizmet için gece gündüz çalışmalar yapıyor. Bizler de ilçe yönetimi olarak arkadaşlarımıza sonsuz destek vermeye çalışıyoruz. Bu tür saldırılar bizleri yıldıramaz. Arkadaşlarımızı da yıldıramaz. Bu anlamda bizler bugün burada Sayın Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün il ve ilçe örgütleri olarak ve değerli siz Didimliler olarak bu tür saldırılara en üst düzeyde, en yoğun bir şekilde sesimizi yükseltmek için bugün buraya geldik. Bizler burada bu tür saldırıları yapan ve arkasında olan bu güçlere diyoruz ki hiçbir şekilde bu hizmeti, bu çalışmayı engelleyemeyeceksiniz. Yeter artık diyoruz. Yeter. Ben
Baskılar bizi durduramaz. Baskılar bizi durduramaz. Baskılar bizi durduramaz.
teşekkür ediyorum. Bu anlamda hepinize tekrar saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ercan ATASOY.
Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar.
Katılım için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bildiğiniz gibi geçen hafta pazartesi günü saat altı buçuk yedi gibi eve gittim. Eve giderken merdivenlerden çıkarken iki arkadaş bana saldırdı. Saldırdı derken vurdu ve kaçtılar. Ya vuracaklar, kaçacaklar, kıracaklar, tehdit edecekler, her şey yapacaklar arkadaşlar. Ama biz yılmayacağız. Neden? Biz bu siyasete yeni girmedik. Neden? Biz bu Didim iyi olsun diye siyasetin içerisindeyiz. Biz bin dokuz yüz yetmiş beşten beri ben siyasetin içerisindeyim. Ne vurmalar, ne kırmalar bizi yıldıramaz. Biz doğru bildiğimiz şeyin arkasında ölene kadar varız. Ölene kadar varız. Biz belediye yönetimi olarak Didim için iyi olan şeyleri imza atmak için varız arkadaşlar. İyi şeyler yapıyoruz ki kötü tepkiler alıyoruz. Bunlara devam edeceğiz arkadaşlar. Daha fazlasını yapacağız. Didim'i düzelteceğiz arkadaşlar. Başka yolu yok. Herkesi saygı sevgiyle öpüyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Gönül isterdi ki burada yaptığımız icraatları sizlere anlatalım. Bu topluluk onun için burada olsun. Böyle kötü olayların akabinde bir araya tabii ki gelinir. Her zaman da geleceğiz. Ben şuna da inanıyorum ki bu topluluğun içerisinde sadece Cumhuriyet Halk Partililer yok. Tüm Didimliler var. Çünkü yapılan hareket tüm Didimlileridir. Bizim şahsımızda sizlere yapılmıştır. Onun için buradasınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz, katıldığınız için. Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Aydın Milletvekilim, tam Muş'tan kalkıp gelip bize destek olan sevgili Muş Sarıpınar Belediye Başkanımız, sevgili Deniz Aktaş, bize mecliste dendi ki Muş'un bir beldesiyle niçin kardeş kent oluyorsunuz? İşte bunun için. Gördünüz. Kardeşimiz kalktı geldi. Mesele budur. Sevgili Ercan Başkan'ın söylediği gibi biz sizlerden aldığımız yetkiyle ve sizlerden aldığımız güçle inanın bu tip olayların neticesinde daha bilinçli, daha bilenmiş, daha hırslı, daha azimli olarak yapmak istediğimiz, planladığımız bütün her şeyi tek tek yerine getireceğiz.
Niçin? Çünkü bu yetkiyi sizlerden aldık. Bu güveni sizler bize verdiniz. Biz bunun arkasına düşmeyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Hep önde olacağız. Hep ileri gideceğiz. Bir kere vururlar, bin kere geliriz. Bir vururlar, bin oluruz. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bakın arkada ne yazıyor? Bakın minibüsün üstüne ne yazıyor? Namuslular en az namussuzlar kadar cesur olmalıdır. Biz sizlerin adına cesuruz. Merak etmeyin. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum.
Sevgili Genel Başkan Yardımcım, milletvekilim, ilçe başkanım, belediye başkanım ve buraya haince belediye başkanımıza hain bir saldırıda bulundu. Ercan Atasoy bundan haince saldırıyı kınamak için burada toplanan halkımızı, buraya top, bu protesto yapmak için arkadaşlarımızı hepiniz hoş geldiniz, saygılar sunuyorum arkadaşlar. İl başkanı olarak ve Aydın İl Örgütü olarak Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Ercan Atasoy yapan saldırıyı kınıyor ve lanetliyoruz arkadaşlar.
Gelir gelmez yukarıda bir hekim olarak Ercan Bey'e şöyle bir baktım. Ercan Bey'in e, tedavi gerektirecek şu anda herhangi bir pozisyonu yok. Merak etmeyin öncelikle. Ancak bizim istediğimiz bir Aydın milletvekili olarak, sizlerin temsilcisi olarak bu menfur saldırının faillerinin yaptığının yerde kalmamasıdır. Bunların mutlaka bulunarak cezalandırılmasıdır. Emniyet güçlerine buradan tekrar sesleniyorum. Bunu yapan, bu saldırıyı yapan kişilerin yaptığı yanında kel kalmamalı, değerlendirilmelidir. Arkadaşlar, kent kültürüne geçiş aşamasında Didim gibi kentlerde bu tip olguların doğru uygulayanlara karşı bu tip uygulamalar e, Türk siyasi tarihine baktığımız zaman her zaman görülmektedir. Özellikle bundan otuz yıl önce Antalya Didim gibi bir yerdi. Orada da başta bu tip uygulamalara çok sert yerel yöneticilere karşı ciddi tepkiler olmuş ama bugün Antalya turizm açısından bir dünya kenti olmuştur. Belediye başkanımızın ve belediye başkanımızın yanında birlikte görev yapan e, kendi ekip arkadaşlarının en önemli arzusu ve isteği Didim'i bir dünya turizm kenti yapmaktır. Buna yönelik olarak ısrarla her türlü engele rağmen çalışmalarına devam edeceklerdir. Sizlerden aldıkları destekle. Didim halkı benim belediye başkanıma ve onun yöneticilerine desteği veriyor mu değerli dostlarım?
Değerli başkanım, siz Didim halkından almış olduğunuz bu destekle ve yardımcınız Ercan Bey de bu almış olduğu destekle Didim'in kent kültürünü içeren bir kente dönüşmesi için yapacağınız uygulamalarda Didim halkı sizin yanınızdadır. Ben de bir Aydın milletvekili olarak sonuna kadar bu uygulamalarınızın arkasında olacağımı ifade eder. Arkadaşımıza ve bundan önce aynı uygulamaya maruz kalan Soner arkadaşımıza da Sinan arkadaşımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletir. Hepinize sevgiler, saygılar sunarım.
Değerli arkadaşlar, son günlerde arka arkaya üç ayrı saldırıyla karşı karşıya kaldık. İkisi Ercan kardeşimize, birisi de Sinan kardeşimize yapılmış saldırılar. Üçünün de henüz fail, faili bulunmadı. Henüz. Soruşturma devam ediyor. Adliye ve emniyet işini yapacak. Onlardan işlerini yapmalarını istiyoruz ve bekliyoruz. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Bu saldırılar basit ve sıradan birer adli vaka değil. Bu saldırılar basit birer müessir fiil değil. Bu saldırılar arkasında ciddi tehdit içeren ve Didim'deki son dönemde meydana gelen yeni ve önemli değişimi hazmedemeyip buna karşı frene basmak isteyen bir rant çetesinin provaları. Bu provalara dur demek zorundayız. Değerli arkadaşlar, Didim'i takip ediyoruz. Didim bir turizm kenti olarak bugüne kadarki birikimini yeni bir merhaleyle, yeni bir eşiği aşarak yeni bir sürece taşımak istiyor. Bunu yaparken belediye başkanımız ve belediye yönetimindeki kadrolarımız hangi zorluklarla karşılaşacağını biliyor. Didim gibi rantın yüksek olduğu ve ranta dayalı karanlık ilişkilere her zaman açık olma ihtimali olan bir bölgede arı kovanına çomak sokacak adımları atmak kolay değildir, bunları biliyoruz. Ama bir şeyi daha biliyoruz ki bizim belediye başkanımız, bizim belediye kadromuz, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, sosyal demokrat belediyeler kentleri çeteler için değil, halk için yönetmeye talip oldular ve bunun arkasından yürümeye devam edecekler.
Burada sizler bugün bu anlayışa destek vermek üzere toplandığınız sizlere teşekkür ediyorum. Biraz önce söyledim, adliye işini yapacak, emniyet işini yapacak ama yetmez. Bu karanlık ilişkilerin tehditlerine boyun eğmemek için Didim'e yeni bir çehre kazandırabilmek, Didim'i yeni bir çehreyle, yeni bir anlayışla dünyanın turizm kenti haline getirebilmek için sizlerin desteği, Didim halkının desteğinin devam etmesine çok büyük ihtiyaç var. Bugün burada bu desteğin devam ettiğini gösterdiniz. Sizlere teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bizler belediye başkanımızın arkasındayız. Bizler belediye meclis üyelerimizin ve belediye kadrolarımızın arkasındayız. Genel başkanımızın selamını getirdim. Genel başkanımızın tebriklerini getirdim. Didim'e sahip çıkın diyor. Altınkum'da bugüne kadar yapılmasının çok zor olduğunu bildiğimiz bir işe girişti arkadaşlarımız. Altınkum'un yeniden Altınkum adına yakışır bir şekilde o plajın güzelliğiyle, kumun güzelliğiyle, denizin ve güneşin buluştuğu güzelliğe yakışır ticaret merkezleri ve çarşılarıyla buluşmasını istiyorlar. Yaptıkları tek bir şey var. Hukuka aykırılığa müsaade etmeyeceğiz diyorlar. Yasa dışı işlemlere müsaade etmeyeceğiz diyorlar. Vatandaşın kanun çerçevesinde tanınan bütün hakları bizim başımızın üstündedir diyorlar. Vatandaşın hukukla korunan kazanılmış hiçbir hakkını çiğnemeyeceğiz diyorlar. Sosyal demokrat belediyecilikte budur zaten. Ama bir başka şey daha söylüyorlar. Vatandaşın hukuka bağlı haklarını biz çiğnemez iken, biz korurken vatandaşın bu haklarını başkalarına da çiğnetmeyeceğiz diyorlar. Rantiyecilere de çiğnetmeyeceğiz diyorlar. Bu saldırılar tesadüfi iki tane gencin saldırısı değildir, bunları biliyoruz. Bunların arkasında hangi güçlerin olabileceğini tahmin edebiliyoruz. Ama bu güçler şunu bilsinler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'deki bütün çeteleşmelerle mücadele ediyoruz. Devletin tepesindeki çeteleşmelerle mücadele ediyoruz. Bu mücadelemize vız gelir vız.